Webmegon'dan herkese merhabalar. Webmego nokta com'da öne çıkan teknoloji haberiyle karşınızdayız. Merakla beklenen Apple'ın yeni iPhone'ları bu akşam tanıtılıyor. Ancak Apple yeni iPhone'lar hakkında ser verip sır vermiyor. Öyle ki yeni iPhone'ların isimleri bile daha belli değil. Peki yeni iPhone'lar nasıl olacak ve en önemlisi de yeni iPhone'ların ismi ne olabilir? İşte detaylar. Samsung'un geçen ay Note dokuz telefonunu duyurmasıyla birlikte gözler Apple'ın yeni iPhone'ları tanıtacağı tarihe çevrilmişti ve merakla beklenen o gün geldi. Lansman tarihi on iki Eylül olarak belirlenen yeni iPhone'lar bu akşam saat yirmide gerçekleşecek olan özel bir etkinlikte ortaya çıkıyor. Ancak etkinliğe saatler kala yeni iPhone modelleri hakkında net bir bilgiye ulaşılmış değil. Öyle ki Apple'ın yeni telefonlarının isimleri bile tartışma konusu. Fakat ortaya atılan bilgilere göre yeni iPhone'lar üç model olarak piyasaya sürülecek ve bu iPhone'ların isimleri ise iPhone on S, iPhone on S Max ve iPhone R olması bekleniyor. Tabii yeni modeller için iPhone dokuz ve iPhone on C isimleri de yine dillendirilmekte. Öte yandan yeni iPhone'ların büyük ekranlı olarak piyasaya sürülmesine neredeyse kesin gözüyle bakılıyor. Buna göre iPhone on S beş nokta sekiz inç, iPhone on S Max ise altı nokta beş inç ebatlarında çıkarak Apple kullanıcılarını şaşırtacak. Aynı zamanda iPhone modellerinin fiyatları da oldukça dikkat çekiyor. Ortaya çıkan bilgilere göre iPhone dokuz veya iPhone on C olarak çıkacak olan modelin on bin lira, iPhone on S on iki bin lira, iPhone on S Max ise on beş bin liradan satışa çıkabilir. Ayrıca yeni iPhone modellerinin en düşüğü altmış dört gigabayt, en yükseği ise iki yüz elli gigabayt gibi bir depolama alanına sahip olabilir. Bu arada etkinlikte Apple Watch ve yeni iPad'leri de tanıtacak olan Apple'ın iPhone on S için altın rengini tercih ettiği kesin olarak bilinmekte. Kesin olmamakla birlikte iPhone on S Max ve iPhone on S pillerinin de büyüyeceği dile getiriliyor. Ve son olarak yeni iPhone modellerinin kameralarında ciddi bir gelişme beklenmiyor. Merakla beklenen yeni iPhone'lar hakkında daha fazla bilgi için videomuzda yer alan linki kullanabilirsiniz. Ayrıca teknoloji dünyasından yeni gelişmelerden haberdar olmak için ise kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşene dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.